Tekadu temeyyezu ey tekadu cehennemu tetemeyyezu minel gayzı. Cehennem kafirleri karşısında görünce neredeyse öfkeden çatlayacaktı. Kullema ulqiye fiha fevcun se'elehum hazanetuha elem ye'tikum nezirun ey ema etâkum nezirun. Herhangi bir grup onun içerisine, yani cehennemin içerisine her atıldığı zaman onun bekçileri, yani cehennemin bekçileri onlara şöyle sorar. Size bir uyarıcı peygamber gelmedi mi? Herhangi bir grup onun içerisine, yani cehennemin içerisine her atıldığı zaman onun bekçileri, yani cehennemin bekçileri onlara size bir uyarıcı peygamber gelmedi mi diye sorarlar.